Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sadece 3 yufka ile şahane bir börek tarifim olacak. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce iç harcı olarak 200 gram kıymamızı tavamıza alalım ve güzelce kavuralım. Böreğimiz kıymalı bir börek olacak. Kavrulan kıymamızın üzerine bir tane küçük küçük doğranmış soğanımızı ilave edelim ve tekrardan güzelce karıştıralım. Bu aşamadan sonra iki tane küçük küçük doğranmış kapya biberimizi ilave edelim. 4-5 tane küçük küçük doğranmış yeşil biberimizi ilave edelim. Ve güzelce tekrardan karıştıralım. 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı da ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. 1 çay kaşığı kimyon. 1 tatlı kaşığı domates salçası. Onu da ilave ettikten sonra tekrardan güzelce karıştıralım. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. İç harcımızı pişirdikten sonra sosuna geçelim. Sosu için 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, yarım tatlı kaşığı kadar kabartma tozu, 1 yemek kaşığı dolu olacak şekilde un. Unumuzu da ilave ettikten sonra sosumuzu güzelce karıştıralım. Ve bu şekilde sosumuzu hazırlamış olduk. Kıvamı bu şekilde olacak. Elimde 3 tane yufkam var bu şekilde. Ve ilk yufkamı tezgahıma seriyorum. Hazırladığım sosumu yufkamın her yerine gelecek şekilde güzelce fırça yardımıyla sürüyorum.
İlk yufkamı bu şekilde bitirdim. İkinci yufkamı da aynı şekilde seriyorum. İkinci yufkamı da aynı şekilde yapıyorum. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ve ikinci katıma harcımı döküyorum. Harcımı eşit bir şekilde dağıtıyorum. Harcımı güzelce döktükten sonra son yufkamı da bu şekilde seriyorum. Ve son katına da yufkamın her yerine gelecek şekilde sosumdan sürüyorum. Bu şekilde böreğimi bitirmiş oluyorum. Bu aşamadan sonra yufkalarımın üçünü birden güzelce sarıyorum. Rulo haline getiriyorum bu şekilde. Daha sonra ilk önce ikiye bölüyorum. Ardından 4 parmak genişliğinde böreğimi dilimliyorum güzelce. Böreğimin şekli bu şekilde olacak. Kenarlarının açılmaması için sosuma buluyorum. Bu şekilde güzelce yapıştırıyorum tekrardan. Böreklerimi bu şekilde bitirdim. Kalan sosumu da böreklerimin üzerine güzelce sürüyorum bu şekilde.
Böreklerim fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Böreklerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Görüntüsü muhteşem oldu. Tadı da aynı şekilde. Bir de dokusunu yakından göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir börek tarifi oldu. Bu şekilde. Umarım denersiniz ve daha güzelini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.